Sekizinci soru. Her ikisi de iki yüz kırk litre hacme sahip iki havuzdan birinci havuzda yüz yirmi litre, ikinci havuzda ise seksen litre su bulunmaktadır. Bu havuzların dolma süreleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu havuzlardaki sular tamamen boşaltılıp musluklar aynı anda açıldığında iki havuzun tamamen su dolma süreleri arasındaki fark kaç dakika olur demiş. Şimdi öncelikle birinci üzerinden hareket edelim. Dikkat edersek birinci yüz yirmiden yüz seksene altmış litre yirmi dakikada altmış litre doldurmuş. E, iki yüz kırk litreyi kaç dakikada dolduracak? Buna baktığımızda dört katı olduğu için bunu da dört katını alıyorum ve seksen dakika olarak buluyorum birinciyi. İkinciye baktığımızda şöyle şurayı temizleyelim. seksenden yüz seksene yüz litre. yirmi dakikada yüz litre ise kaç dakikada iki yüz kırk litre diye bakacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsak yüz x eşittir yirmi çarpı iki yüz kırk, her tarafı yüze bölüyoruz. Sıfırları sadeleştirdim şöyle. Burası kırk sekiz geldi. kırk sekiz dakika. Ee, aradaki farkı istemiş bizden. seksenden kırk sekizi çıkardığımda da otuz iki geldiğini görmekteyim. Dolayısıyla cevabımız C, D seçeneği.